Büyük Babamın Serveti. Büyük Baba emlakçılık yapardı ve sadece pahalı evler satardı. Ali Rıza Bey, şehrin en tanınmış emlakçılarından biriydi. Emlakçılık kariyerinde sadece pahalı ve lüks evler satardı. Onun portföyünde, şehirdeki en güzel ve değerli mülkler bulunurdu. Ali Rıza Bey'in müşterileri, genellikle iş dünyasının önemli isimleri, ünlüler ve yüksek gelirli ailelerdi. Satış yaptığı her ev, onun işindeki ustalığını ve titizliğini gösterirdi. Ali Rıza Bey, yıllar boyunca edindiği bilgi ve deneyim sayesinde, kendisi de hatırı sayılır mülklere sahip olmuştu. Şehrin en prestijli bölgelerinde bulunan villalar, daireler ve ticari binalar onun mülk portföyünü oluştururdu. Bu mülkler, ona ve ailesine büyük bir gelir sağlardı. Ali Rıza Bey, dürüstlüğü ve iş ahlakı ile tanınır. Çevresinde saygı gören bir isimdi. Ali Rıza Bey'in iki oğlu vardı. Babalarına iyi davranmayan oğullarının adı Faruk ve İrfan'dı. Faruk ve İrfan. Ne yazık ki, her ikisi de babalarına gereken ilgiyi ve saygıyı göstermezlerdi. Faruk ve İrfan, sadece babalarının servetiyle ilgilenir. Onun sevgisini ve bilgeliğini görmezden gelirlerdi. Ali Rıza Bey, oğullarının bu tutumu karşısında derin bir üzüntü yaşardı. Büyük babalarına iyi davranmayan iki tane de torunu vardı. Bu torunlarının adı Akif ve Ali'ydi. Faruk ve İrfan'ın çocukları, Akif ve Ali de babaları gibi büyük babalarına karşı ilgisiz ve saygısızdılar. Akif ve Ali, büyük babalarının servetiyle ilgilenir. Ancak onunla vakit geçirmekten kaçınırlardı. Onlar için büyük babalarının sahip olduğu maddi varlıklar daha önemliydi. Ancak Ali Rıza Bey'in bir torunu daha vardı ki, onun gönlünde ayrı bir yere sahipti ve onun adı da Ayşe'ydi. Ayşe, büyük babasına karşı her zaman saygılı ve sevgiliydi. Onunla vakit geçirir, sohbet eder ve dedesinin tecrübelerinden faydalanırdı. Ayşe, büyük babasının hayatındaki önemli bir destek kaynağıydı. O, sadece iyi kalpli bir insan değil, aynı zamanda dedesine derin bir sevgi ve bağlılık besleyen biriydi. Ancak günler geçtikçe, dedeleri iyice yaşlanır ve bakıma muhtaç olur. Ancak Ayşe'nin dışında aileden hiç kimse Ali Rıza Bey'e iyi davranmazdı. Yıllar geçtikçe, Ali Rıza Bey'in sağlığı bozuldu ve iyice yaşlandı. Artık bakıma muhtaç hale gelmişti. Ne yazık ki, Faruk, İrfan, Akif ve Ali bu durumu umursamazlardı. Ali Rıza Bey'in yanında olan tek kişi Ayşe'ydi. O, dedesine özenle bakar, onun ihtiyaçlarını karşılar ve ona sevgi dolu anlar yaşatırdı. Ayşe, büyük babasının son yıllarını rahat ve mutlu geçirmesi için elinden geleni yapıyordu. Büyük baba ölmeden önce tüm varlıklarını kime bıraktığını açıklayan bir vasiyet bırakır. Bir gün, Ali Rıza Bey hayata gözlerini yumdu. Tüm aile, büyük bir üzüntü içindeydi. Ancak, herkesin aklında tek bir soru vardı.
Ali Rıza Bey'in serveti kime kalacaktı? Ali Rıza Bey'in ölümünden birkaç gün sonra, aile üyeleri, büyük babanın avukatının ofisinde toplandılar. Avukat, Ali Rıza Bey'in vasiyetini okumak üzere herkesi bir araya getirdi. Herkes, büyük bir merak ve endişe içinde vasiyetin okunmasını bekliyordu. Ayşe, büyük babasının yanında olduğu her anın kıymetini bilerek sessizce otururken, Faruk, İrfan, Akif ve Ali gözlerini avukata dikmişlerdi. Vasiyetin ne içerdiğini bilmek için sabırsızlanıyorlardı. Ali Rıza Bey'in avukatı, elindeki dosyayı açarak konuşmaya başladı. Ali Rıza Bey, aramızdan ayrılmadan önce bir vasiyet hazırlamış. Bu vasiyet, onun servetinin nasıl paylaşılacağını belirlemektedir. Vasiyetin içeriği, tüm ailenin hayatını değiştirecek ve herkese önemli dersler verecek nitelikteydi. Avukat, vasiyeti okumaya başlamıştı ama Faruk, İrfan, Akif ve Ali, sabırsızlıkla kendi aralarında fısıldaşıyorlardı. Her biri, servetin nasıl bölüşüleceği konusunda tahminlerde bulunuyor. Ali Rıza Bey'in kararını anlamaya çalışıyordu. Faruk, babamın beni göz ardı edeceğini sanmıyorum derken, İrfan, bizim de hakkımız var diye ekledi. Ayşe ise sessizce oturuyor. Büyük babasının ne karar vermiş olabileceğini düşünüyordu. O, büyük babasına olan sevgisinden dolayı, mirasla pek ilgilenmiyordu. Ama içten içe, büyük babasının adaletli bir karar vereceğine inanıyordu. Ancak avukat asıl konuya yeni geliyordu. Avukat, dosyadaki maddeleri bir bir okuyarak ilerliyordu. Ailenin geri kalan üyeleri, daha fazla sabırsızlanmaya başlamıştı. Nihayet, avukat vasiyetin en önemli kısmına geldi ve şöyle dedi. Şimdi, Ali Rıza Bey'in servetinin paylaşımına ilişkin esas bölüme geliyoruz. Odada derin bir sessizlik oluştu. Herkes avukata odaklandı. Faruk ve İrfan, gözlerini avukattan ayırmadan bekliyorlardı. Ayşe ise büyük bir dikkatle avukatın sözlerini dinliyordu. Avukat devam etti. Ali Rıza Bey, servetinin yarısını torunu Ayşe'ye, onun adına bir vakıf kurulması için bırakmıştır. Bu vakıf, eğitim, sağlık ve sosyal hizmetler alanında faaliyet gösterecek ve ihtiyaç sahiplerine yardım edecektir. Ayşe, büyük babasının bu kararını duyunca gözleri doldu. Onun hayırsever ruhu ve insanlara yardım etme arzusu, büyük babasının bu kararında kendini gösteriyordu. Faruk ve İrfan ise şok olmuştu. Bu nasıl olur? Diye mırıldandılar. Akif ve Ali de bu duruma inanamıyordu. Onlar, büyük servetin kendilerine kalacağını düşünmüşlerdi. Avukat, vasiyetin son kısmını okumak için biraz bekledi ve ardından devam etti. Ali Rıza Bey, servetinin diğer yarısını da torunu Ayşe'ye bırakmıştır. Ayşe, bu serveti dilediği gibi kullanma hakkına sahiptir.
Bu sözler üzerine, odadaki sessizlik daha da derinleşti. Faruk ve İrfan, kızgın ve hayal kırıklığı içinde birbirlerine baktılar. Akif ve Ali ise şaşkınlıklarını gizleyemedi. Ayşe, büyük babasının kararını anlamış ve onun mirasını en iyi şekilde değerlendireceğine dair kendi kendine söz vermişti. Tabii ki aile üyeleri bu karara çok tepki gösterir. Faruk öfkeyle ayağa kalktı. Bu haksızlık. Biz de babamızın evlatlarıyız. Neden sadece Ayşe'ye bırakmış? İrfan da ona katıldı. Evet, biz de onun çocuklarıyız. Böyle bir şey nasıl olabilir? Avukat, sakin bir şekilde, Ali Rıza Bey, bu kararı alırken her şeyi düşünmüş ve buna göre hareket etmiştir. Onun son arzusu budur, dedi. Ayşe'nin cevabı. Ayşe, büyük babasının kararını savunmak için ayağa kalktı. Büyük babam, hayatı boyunca hep adil oldu. Bu kararı da adaletli bir şekilde verdiğine inanıyorum. Onun mirasını en iyi şekilde değerlendireceğim ve onun hatırasına layık olacağım. Faruk ve İrfan, bu sözler karşısında bir süre daha sessiz kaldılar. İçlerinde büyük bir hayal kırıklığı ve öfke vardı. Ama Ayşe'nin kararlılığı karşısında yapabilecekleri pek bir şey yoktu. Ayşe, büyük babasının vasiyetini onurlandırmak için çalışmalara başlamıştı bile. Kuracağı vakıf, birçok insana yardım edecek ve Ali Rıza Bey'in hatırasını yaşatacaktı. Bu şekilde, Ali Rıza Bey'in mirası, onun değerlerine uygun bir şekilde değerlendirilmiş ve gerçek anlamda bir mirasa dönüşmüştü. Ayşe, büyük babasının kendisine bıraktığı bu sorumluluğu en iyi şekilde taşıyarak, onunla gurur duymasını sağlayacaktı. Fakat Ayşe'nin mirası almasının ardından ailedeki herkes ona karşı büyük bir öfke beslemeye başladı. Faruk ve İrfan, özellikle de Akif ve Ali, Ayşe'ye karşı kızgınlıklarını gizlemiyorlardı. Aile toplantılarında Ayşe'ye karşı soğuk davranışlar sergiliyor. Onunla konuşmamaya özen gösteriyorlardı. Ayşe, büyük babasının kararını kabul etmişti ve onu onurlandırmak için elinden geleni yapıyordu. Ancak, ailenin geri kalanının bu öfkesine anlam veremiyordu. İçten içe üzülse de, büyük babasının mirasını en iyi şekilde değerlendirme kararlılığından vazgeçmiyordu. Ailenin Ayşe'ye karşı öfkesi, mirasın büyük bir kısmının ona kalmasından kaynaklanıyordu. Faruk ve İrfan, yıllarca büyük bir miras beklemişlerdi ve bu beklentileri suya düşmüştü. Akif ve Ali de, büyük babalarının servetinin adil bir şekilde paylaşılmadığını düşünüyorlardı.
ve öfkeleri dinecek gibi değildi. Ancak, yapabilecekleri pek bir şey yoktu. Ali Rıza Bey'in vasiyeti kesindi ve değiştirilemezdi. Avukatın huzurunda okunan bu vasiyet, yasal olarak bağlayıcıydı ve Ayşe, büyük babasının kararına saygı duymaktan başka bir şey yapamazlardı. Ayşe, büyük babasının ona bıraktığı mirasla ilgilenirken, Faruk ve İrfan, büyük babalarına yaşarken göstermedikleri ilgi ve sevgiyi hatırladıkça içten içe pişmanlık duyuyorlardı. Ali Rıza Bey, yaşlılık döneminde yalnız kalmış ve sadece Ayşe'nin ilgisi ve sevgisiyle yetinmişti. Faruk ve İrfan, işlerine ve kendi hayatlarına odaklanmış, büyük babalarını ihmal etmişlerdi. Ayşe, büyük babasına olan sevgisini ve bağlılığını hep göstermiş, onunla ilgilenmiş ve ona değer vermişti. Bu sebeple, büyük babası ona güvenmiş ve servetini ona bırakmıştı. Ayşe, bu mirası en iyi şekilde değerlendirerek, büyük babasının hatırasını yaşatmayı kendine görev bilmişti. Ayşe, büyük babasının vasiyetine sadık kalarak, servetin yarısıyla kurduğu vakıf aracılığıyla birçok insana yardım etmeye başladı. Faruk, İrfan, Akif ve Ali, zamanla bu duruma alışmak zorunda kaldılar. İçlerindeki öfke ve kıskançlık, zamanla yerini kabullenmeye bıraktı. Ayşe, büyük babasının bıraktığı mirası en iyi şekilde değerlendirerek, onun adını yaşatmayı başardı. Bu süreçte, büyük babasının sevgisi ve öğütleriyle yoluna devam etti ve ailesine gerçek mirasın sevgi, ilgi ve sadakat olduğunu gösterdi. Fakat yufka yürekli Ayşe, ailesinin kendisine karşı beslediği öfkenin farkındaydı ve bu durum onu derinden üzüyordu. Büyük babası Ali Rıza Bey'in mirasını en iyi şekilde değerlendirirken, aile bağlarının da kopmamasını istiyordu. Bu nedenle, ailesine vakıfta iş verme fikrini ciddi ciddi düşünmeye başladı. Bir gün, Ayşe aileyi bir araya topladı ve onlara duygularını paylaştı. Büyük babamızın hatırasına saygı duyarak ve onun mirasını en iyi şekilde değerlendirerek ilerlemek istiyorum dedi. Ancak, bu sürecin ailemizi daha da ayrıştırmasını istemiyorum. Hepimizin bir arada olması, birlik içinde çalışmamız büyük babamızın en büyük arzusu olurdu. Ve bunu büyük babam da isterdi dedi. Faruk, İrfan, Akif ve Ali, Ayşe'nin bu teklifine çok şaşırdılar. Ayşe'nin bu kadar olgun ve barışçıl yaklaşımı onları derinden etkiledi. Aralarındaki öfkenin yerini yavaş yavaş bir anlayış ve pişmanlık aldı. Büyük babalarına iyi davranmadıklarını, onu ihmal ettiklerini kabul ettiler ve Ayşe'nin bu cömert teklifini reddetmenin bir anlamı olmadığını anladılar. Ayşe, ailesine vakıfta çeşitli görevler vererek, onlara hem büyük babalarının hatırasını yaşatma fırsatı sundu, hem de aralarındaki bağları güçlendirdi. Faruk ve İrfan, vakıf projelerinde liderlik rollerini üstlenirken, Akif ve Ali, gençlerle çalışarak topluma katkıda bulunmaya başladılar. Ayşe'nin barışçıl ve nazik yaklaşımı, ailedeki kırgınlıkları onardı ve büyük babalarının hatırasını onurlandırmalarını sağladı. Vakıf, sadece büyük babalarının adını yaşatmakla kalmadı. Aynı zamanda ailenin bir arada çalışarak topluma fayda sağlamasına da vesile oldu. Ayşe, büyük babasının bıraktığı mirasın sadece maddi olmadığını, sevgi, bağlılık ve birliktelik gibi değerlerin de önemli olduğunu ailesine gösterdi. Bu süreçte, ailenin her bir üyesi, geçmişte yaptıkları hatalardan ders alarak, büyük babalarının hatırasına layık bir şekilde yaşamaya devam etti. Yaşlı büyüklerimizin miras olarak bizlere bırakacak hiçbir şeyleri olmasa da, yaşlılarımızın bu dünyada bir misafir olduklarını unutmayalım. Ve unutmayalım ki bizler de bu dünyada birer misafiriz. Herkes ektiğini biçer.